Böyle ilerleyelim bakalım. Bu ne abi? Lan! Arkamda geliyor! Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Korku oyunları haftasında The Observed isimli oyunla karşınızdayım. Ee, bu oyun da ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Kısa sürecek bir oyun. Muhtemelen bir on beş yirmi dakikada falan bitireceğiz. O, o tarz bir indie oyunlardan biri. Ben açıklama kısmının en üstüne aşağıya linkini bırakıyorum. Ücretsiz olarak edinip oynamak isteyen arkadaşlar varsa oradan, e, ister bağış yaparak ister ücretsiz olarak indirerek zaten küçük bir oyun hemen, e, oynama fırsatı bulabilirler. Korku oyunları haftamız devam ediyor. Bu da o oyunlardan bir tanesi. Oyun burada dışarıda başladı. Dışarıda bir jeneratör vardı ve çok ses vardı. O yüzden orada başlatmadım videoyu. Şuradan kapıdan girdik. Şu feneri alıyorum. This will come in handy. Bu işe yarar diyor. Nasıl alıyorum? Mouse'la. Güzel, aldım. F'ye basarak da fenerimi açtım. Evet, fenerimiz var. Okul gibi bir yerdeyim zannediyorum. Bu kadar dolap olduğuna göre bunlar açılıyor mu? Açılıyor. Bir şeyler var ama alınmıyor. Bunları böyle hepsini açabiliyor muyum? Bazılarına kilit var, bazılarını açabiliyorum. Hmm. Peki, şimdi bunlarla uğraşmıyorum. Left click. Not geldi. Janitor görevlinin notu varmış. Bir okuyalım ne yazıyor. Oh, uzun da bir not. The days don't seem to be getting shorter here. Hopefully one of the places I applied at the coast because I'm not sure how much longer I can handle cleaning. E, bir temizlik görevlisinin e, notu bu arkadaşlar. Hızlıca ben okuyup size şöyle önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Aa, birazcık şikayetleri falan. I have to go and lose my lose. Anahtarlarla ilgili bir şeylerden bahsediyor. Tamam, yani zaten çok hikaye hikaye konu monu olan bir oyun değil. Anahtarlarla ilgili bir not. Demek ki anahtar bulacağız herhalde diye tahmin ediyorum. Şimdi ilk odaya daldım ben. Grafikler fena gözükmüyor yani böyle bir oyun için böyle bedava indirip çok küçük ölçekli bir oyun için açıkçası grafikler fena gözükmüyor. Kapı da açıldı. Var mı bir şey? Bir not var. Telefon var. Telefon açık bırakılmış. Sanki biri konuşmuş da o anda bırakıp gitmek zorunda kalmış gibi. Yine bir not. Şu not. Sekreter notu bu da arkadaşlar. To all faculty and staff. It has to come attention that... Ee, bazı anahtarlar olması gerektiği yerlerde değilmiş. Bu da bunlardan bahsediyor. Any more keys lost will be responded. Tamam. Kaybolan anahtarlardan bahsediliyor burada da. Okey. Anahtarlarla ilgili bir durum olduğunu zaten bir önceki notta anlamıştık. Burada bir şey var mı? Yok. Çıkıyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Bakalım bizi nasıl korkutacak bu oyun. Böyle ucuz jump scare'ler mi yaptırtmaya çalışacak yoksa e, daha farklı bizi gerecek korku unsurları barındırıyor mu? Kaliteli bir şeyler var mı göreceğiz. Bu kapı kilitli. Dolaplarda bir şey çıkar mı acaba? Bunların hepsini tek tek açsam mıydım ya? Çoğunda da kilit var zaten ama. Bu taraf var. Bir de koridorun diğer tarafı var. Burası okul ya anladığım kadarıyla.
Burada bir şey yok. Buradan devam edeceğim. Bu sefer de koridorun diğer tarafına gidelim. Bakalım neler var. Şu Western Wind Knight basketbol takımı. Okulun basketbol takımı büyük ihtimalle. Yani şu dolapların hepsi, çoğunda kilit var. Ona geçiyorum o yüzden. Top vurabiliyor muyum topa? Vur. Topa çarpınca duruyor adam böyle. Yani üstünden geçemiyor. Çok saçma. Janitor room var. Burası görevlilerin odasıymış. Açabiliyor muyuz bakalım? Kilitli. Muhtemelen anahtara ihtiyacımız var. Merdiven altında bir şey var mı? Oh, at, at. Bu ne lan? Böyle duran kaslı bebek mi olur abi? Bu nasıl bir bebek ya? Kırmızı gözlü ve kaslı. Alamıyorum. Devam. Yukarıya çıkıyorum o zaman. Wind Knight. Tak okul takımı yine. Biri ağlıyor. Burada mısın? Lan! Aç aç. Aç abi, açık kalsın. Aç hepsini, açık kalsın. Ne oluyor abi? Bunda var mı? Lan hepsini kendi kendine kabak karıştı. Ben gidiyorum buradan. Ben gidiyorum buradan. Delilik var orada. Burası kapalı. Burada kapısı kırık bir odamız var. Öğrenci masaları falan. Tahta mahta. Burada bir şey var mı? Burası kapalı. Bir not var. Nota bakalım. Alalım nota bakalım. Lan! Oo, hepsi yerli yerine geçti bir anda. Not ne diyor? Janitor Note iki. I think I fucked up. I hide all those keys. Ha, saklamış anahtarları. Ve şimdi bir diyor beni. Ya okey, anahtarlarla ilgili missing, kaybolan anahtarlarla ilgili bir durum var işte, bulacağız, okey. Oo, bir dakika, burası açıldı. Burası kapalıydı. Ya başladı abi, gerginlik başladı. Gerginlik başladı. Burada bir şey yok. Bunlar ne böyle? Çimento gibi. Ne? Kale kim? <laughs> Valla burada bir şey yok. Sandalyeleri böyle okul sıralarını buralara atmışlar. Bir şey yok. Ben buradan çıkıyorum. Bu ne? Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Evet, şimdi bir okuldayız. Ee, terk edilmiş gözüküyor. Bazı kayıp anahtarlardan bahsediliyor. İşçilerin, görevlilerin ee, sakladığı falan anahtarlardan bahsediliyor. Gibi durumlar var. Burası kapanmış. Nasıl yani? Ben buradan geldim abi. Kapı duvar. Hadi bakayım. O zaman şuradan devam edeceğiz belli ki. Ben herhalde bulamadım çıkış. She's running falan diyor. Orada kapı var, gördüm.
Lan! O ne? Lan! Ya! Oh, oh, fenaydı bu ya. Evet, biraz jump scare'e yönelik hareketlerimiz mevcut bu oyunda da. Onu da anlamış olalım. Şimdi aa, şeye geldim, kütüphaneye geldim. Kütüphaneye geldim. Neyse, fenerimin ışığı güzel aydınlatıyor ve Allah'tan böyle şarjı, pili, bataryası bilmem nesi yok anladığım kadarıyla. Devam et bakalım. Hey. Hey mi? Sana hey! Sana hey! Kim hey dedi lan? Oha, çok yakından geldi ses. Bayağı böyle beynimin içinden geldi yani. Oh, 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 oh. Sıralar. Şurada bir kapı var. Anahtar arıyoruz biz ama. Bize bir anahtar arıyoruz ama. Kapı açılıyor mu? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Anahtar var masada, gördüm. Ama ben o anahtarı alınca bir, başıma bir şey gelecek abi burada belli. Alıyorum. bir, iki, üç. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Janitor key. Ha, janitor odasını açacak bu. Bu görevler... Aa, bir dakika, bir dakika, böyle değildi burası. Burası böyle değildi. Burası böyle değildi. Burada böyle bir labirent olmuş. Abi burada bir şey çıkar karşıma benim. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum, burada başıma gelir bir şeyler benim. Burada... Kapı. Hadi. Janitor odasına gitmeye çalışıyorum. Aa, buradan çıktık. Aa, güzel. Güzel. O zaman janitor room hemen şu sağ tarafta olması lazım. Şu karşıdaki odanın anahtarı. Abi nefesim kesildi, yemin ediyorum. Ne oluyor lan? Tam bir şey anlatıyorduk kardeş. Bir dakika. Abi ya. Ah. Janitor room. Aç. Sağ klikle anahtarı seç, aç diyor. Açtım. Hadi hayırlı işler. Abi tuzak gibi yere anahtar koymuşsunuz. Biz bu ucuz numaraları yer miyiz? Yemeyiz. Yemeyiz biz bu ucuz numaraları. Almayacağım lan anahtarı. Almıyorum lan. Bırakıyorum, oyunu bırakıyorum. Tuzak abi bu belli. Bak. Al. Alamıyorum. Niye alamıyorum?
Al. Aa, belli işte ya. Belli. Ne oluyor lan? Nereye? Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir geçiş? Bu nasıl bir geçiş? Fenerim? No flashlight in equipment. Şaka mı yapıyorsun abi? Flashlight'ım vardı benim. Az önce fenerim vardı. Düşerken attım o feneri. Ah. Evet, fenerim yok arkadaşlar. Ee, böyle bir prison, e, hapishane tarzı bir yerdeyim. Ya. Ya. Aa, aa, kanlı ayak izleri. Kanlı ayak izleri. Kanlı ayak izleri var ya. Ok yapmış oraya. Sanki başka yol var. Sanki orada başka yol var sanki. Basma kana. Oh! Oh! Ah! Ah! Ya! Ah! Koşuyorum. Game saved. Oyun kaydedildi. Hadi hayırlı işler. Bu ne abi? Nasıl bir ortam burası abi? Geçtim. Al. Al geçtim işte al. Oradan geldik. Şuraya bebek saklamışlar. Bu, bu ne abi? Buraya bebek saklamışsınız. Şurada bir yolumuz var. Bir bakalım ne oluyor. Geç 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 geç. Dikkatli dikkatli. Bunlar kesin kırılır. Hadi. Aa işte çatır diyor. Çatır diyor işte. Aha. Tak tak tak. Tak tak tak. Ho. Açılmıyor. Böyle ilerleyelim bakalım. Bu ne abi? Lan! Arkamda geliyor! Aa! Abi ama böyle bir bağırış şekli yok ya. Böyle bir bağırış şekli yok abi. Bak bak bağıracak yine arkadaşlar. Kulaklıklara dikkat. Ha, bu kapıyı yumrukluyor ve bağıracak şimdi bak bak. Koşuyorum. Geliyor. Arkamda geliyor. Arkamda geliyor. Koş. Koş geliyor geliyor. Ne oluyor lan? Bu nasıl bir ortam abi? Ne oluyor? Labirent mi ne bu? Hadi. Ya! Koş. Kapat kapat kapat. Oh. Ha, sana tak tak tak. Sana tak tak tak. E geri çıkacağız abi. Oha feciydi yalnız ha. Böyle bağırış şekli yok ama. Vaa diye bağırış şekli yok yani. Ee, şimdi geri gidiyorum abi. Şimdi geri gidiyorum. Hadi hayırlı işler yani. He, kapı açıldı oradaki. Tamam. Oha her yer kan olmuş.
Şimdi kapı açıldı. Git bakayım. Git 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 git. Dikkatli. Dikkatli gir buraya. Hadi. Abi gelecek yine, bağıracak bağıracak bağıracak, biliyorum bağıracak şu anda. Şu anda bağıracak. Aa diye bağıracak. Bu ne abi? Demin sen koşuyordun. Evet evet sendin o. Yaklaşsam mı yaklaşmasam mı acaba? Yaklaşsam mı yaklaşmasam mı ya? Yaklaşsam mı yaklaşmasam mı? Bakayım nasıl bir şeysin sen? Kadın mı bu? Burada böyle hapsedilmiş gibi görünüyor. Ne? Abi. Ne var ya? Burası açıldı. İşkence odası gibi. Bu ne abi? Kapı kapandı üstüme. İşkence odasına koydular beni. Kapı kapandı üstüme. Tuzakmış. Bitti. End game. Evet, ucuz jumpscare'lerle bizi korkutmaya çalışan, ee, diye bağıran bağıran bir oyundu The Observed. Oynamak isterseniz, arkadaşlarınızı korkutmak isterseniz nerelerde korkunç sahneler olduğunu aslında görmüş oldunuz şimdi. Bir on on beş dakikalık bir oynanış süresi mi oldu, yirmi dakika mı oldu, kaç dakika oldu bilmiyorum. Ee, korku oyunları haftasında The Observed de bize eşlik etmiş oldu. Ee, ona da yer vermiş olduk kanalda. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Yeni oyunlarda, yeni serilerde, yeni ilk izlenimlerde, yeni ücretsiz oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.